Herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar.
Bugün sizlere fırında sebze yemeği yapacağız. Beğenirsiniz inşallah. Malzemelerimizi koyalım tenceremize. Önce ben karnabaharla brokoliyi biraz haşlayacağım. Biraz yumuşasınlar çünkü bunlar diğer şeylere göre biraz daha şey olacak. Şöyle koyalım. Patateslerimizi soyalım. Brokoli ile karnabahar biraz haşlanıyor ocakta. Bunları da soyup tekrar ilave edelim tepsimize. Ben soyacakla patatesleri soymasını daha çok seviyorum. Daha rahat oluyor benim için bıçak kullanmaktan. Bunları da soyacağız hepsini. Sonra yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisinin üzerine döşeyeceğiz. Evet, patateslerimizi elma dilimi şeklinde kıyalım. Herkes bana patatesleri daha önceki kalembut yaptığım zaman patatesleri nasıl öyle kıydın diye sormuşlardı. Aparatım bu arkadaşlar. Bu şekilde kıyıyorum ben. Şekilli oluyor ve biraz da göze hitap ediyor. Havuçları da böyle şekillendireceğim. Çocukların çok hoşuna gidiyor. Bakalım sizler beğenecek misiniz? Biraz heyecan yapıyorum. Daha yeni olduğum için acemilik var. Evet, havuçlarımızı da hazırlayalım. Bu arada.
Haşladığımız sebzelerimizi koyuyoruz. Evet, yemeğimizi bir kontrol edelim. Bence biraz daha olması gerekiyor. 10 dakika kadar daha olsa bence iyi olacak gibi duruyor. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Bunu herhangi bir tavuk yemeklerinin yanına da gayet güzel yapabilirsiniz bence. Bunun üzerine sarımsaklı yoğurt da yapabilirsiniz. Fakat bizimkiler istemiyor. Bu şekilde yemeği tercih ettiler. Tabii bu isteğe bağlı bir şey. Üzerine yarım sarımsaklı yoğurt yapıp. Evet, yemeğimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.